Banka hareketleri bölümünde tarih ve banka hesabı seçilerek hareketleri getir butonuna tıklanır. İstenirse tüm banka hesapları, istenirse de yalnızca tek bir banka hesabının hareketleri incelenebilir. Veriler, seçilen banka hesabının açılış tarihinden belirtilen tarihe kadarki tüm hareketleri kapsamaktadır. Banka hesabı olarak tüm bankaları listele seçildiğinde aşağıdaki tabloda banka isimleri, açılış bakiyeleri, toplam banka giriş tutarları, toplam banka çıkış tutarları ve toplam banka bakiyeleri yer alır. Eğer doğrudan bir banka ismi seçilirse, bu sefer tabloda sadece ilgili bankanın tüm hareketleri detaylı şekilde görüntülenir. Tabloda hareket tarihi 1 Ocak 2025 tarihli elektrik faturası ödemesi veya 10 Ocak 2025 tarihli 20 porsiyon yemek satışı gibi hareket açıklaması, hareket tutarı ve hareket türü yer almaktadır. Tablonun alt kısmında ise ilgili bankanın açılış bakiyesi, toplam para giriş tutarı, toplam para çıkış tutarı ve toplam banka bakiyesi özet olarak yer alır. Banka hareketleri raporu Excel ve PDF olarak dışa aktarılabilir.